L E D televizyon, aydınlatma, şarj aletleri, küçük el aletlerinin şarj aletleri, bilgisayarların kullanılması için yaptığımız bir set. Setimiz taşınabilir bir set, yaklaşık olarak on kilogram ağırlığında. Bir tane ana panomuz var. Bir de seksen beş wattlık güneş panelimiz var. Güneş panelimizin boyutları altmış yedi santime seksen santim yaklaşık olarak. Panomuzun ön tarafında şarj kontrol cihazımız var. Şarj kontrol cihazımız güneş panelinden gelen elektriği aküye vererek, e, akünün de daha uzun, sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlıyor. Ön tarafında U S B'lerimiz var. Telefonlarınızı U S B'den şarj edebilirsiniz. Akünün doluluk durumunu gösteriyor. Panelin, e, güneş panelinin aküyü doldurup doldurmadığını gösteriyor. Yine içinde ana panomuzun içerisinde bir tane üç yüz wattlık invertörümüz var. İnvertörümüzün açılıp kapanması da yan tarafındaki bu pako şalterle yapılıyor. Pako şalteri açtığınız zaman invertörden açılıyor ve prizimize elektrik geliyor. Prizimizden de dediğimiz gibi L E D televizyonlarınızı, şarj aletlerinizi, iki yüz yirmi ile çalışan üç yüz watt'a kadar olan cihazlarınızı çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir, e, işiniz bittiğinde invertörün pako şalterini kapatırsanız invertör, e, boş boşuna elektrik tüketmez. Panomuzun diğer yüzünde de güneş panelinin kablolarımızın giriş noktaları var. İki tane giriş yeri bıraktık güneş için. Bir tanesi yedek herhangi bir arıza durumuna karşı. Güneş panelimizin beş metre kablosu var. Bu beş metre kablosunu sadece yapmanız gereken şey budur. Güneş panelinde dediğimiz gibi yedek. Alt tarafında da yine on iki volt lambalarımız var. Ee, sistemin içerisinde beşer metre kablolu üç tane seti de lamba setini de lambalarıyla beraber gönderiyoruz. Bunları da aynı şekilde buraya takıyorsunuz sadece. Bir de burada bir tane ara fuarımız var. Lambamız istediğiniz zaman yakarsınız, istediğiniz zaman kapatırsınız. Dediğimiz gibi hazır taşınabilir bir sistem. Herhangi bir arıza durumunda ya da akünün ömrünün tamamlaması durumunda kendinizin bile çok rahat değiştirebileceği şekilde iç e, tasarımı ve montajı yapıldı. Herhangi bir kimseye ihtiyaç kalmadan akünüzün ömrünün tamamlandığında kendiniz değiştirebilirsiniz.